Merhabalar. Bugünkü konumuz likidite olacak. Konu içerisinde likidite nedir? Nelere bakılmalıdır? Nerelerde aranmalıdır? Ve likidite finansal piyasalarda nasıl kullanılmalıdır? Bunun üzerine değineceğim. Şimdi grafiğe geçelim. İlk önce likidite nedir? Likidite bir paritenin alınıp satılabilmesi ve bunun aslında bizim trade imkanı sunma şekliyle de bağlantılı olarak ne kadar hızlı alınıp satılabildiğidir. Arsa, ev, bunun gibi şeyler likit olmayan varlıklarken özellikle döviz kurlarında çapraz kurlar en likit varlıklardır. Bunlar buna bir örnek olabilir. Peki biz kendi konumuza dönersek, biz likiditeyi, yani fiyatın hızlı bir şekilde değişebilmesini, bu değişkenliğini nasıl kullanabiliriz? Çünkü likidite dediğimiz şey bu. Fiyatımıza dönersek, fiyat hareketlerine dönersek, Price Action'la harmanladığımızda genelde likidite olarak gördüğünüz grafiklerde Price Action'la harmanlanmış şekli genelde SFP yapılarıdır. Twitter'da ve bunun gibi birçok yerde insanlar genelde SFP'leri kullanır ve SFP'lerden doğacak hareketlerle bir işlem alıp o şekilde devam ettirir. Şimdi ilk önce peki likiditeyi nerelerde aramalıyız ve nelere dikkat etmeliyiz likidite aranırken? Genelde likidite olarak baz aldığımız ve görmeye çalıştığımız şeyler şunun gibi neredeyse çok çok küçük bir pips dediğimiz aslında küçük belki 10 dolar 20 dolarlık hareketlerde altındaki orderların toplanması olarak da bir yerde bakabilirsiniz. Kurumsal oyuncular girdiğinde piyasaya, kurumsal firmalar ellerindeki orderları daha çok doldurabilmek için, yani daha fazla order toplayıp fiyata daha fazla dahil olabilmek için genelde piyasanın tersi yönünde veya piyasa yönünde hareketler alırken şu şekilde wickler bırakarak genel niteliğiyle göreceğiniz likidite hareketleri aslında bunlar olur. Yani en kolay görebileceğiniz, biraz daha filtrelenmiş şekliyle gördüğünüz hareketler fitillerle aslında göz önüne çıkar. Kurumsal oyuncular dediğimiz yapılar ise böyle önemli bölgelerde orderlarını atmaya başlarlar ve bu orderlar üst üste yığılmaya başlar. Bu likidite dediğimiz kavramla da bu orderları Nerelerde daha fazla tutmaya başlarlarsa alınıp satılabilme olasılığı o kadar çoğalacağı için kendisine fiyat o kadar hareket kabiliyeti ve ivme kazandıracak yerler bulabilir. Genelde de dediğim gibi kurumsal firmaların yaptığı, koyduğu orderlarla, yani büyük çaplı orderların fiyatı ittirmesiyle en kolay görülebilecek likidite hareketlerinden biri diyebiliriz buna. Şimdi konumuza yavaştan girersek şu şekilde başlayabiliriz. Likiditenin en kolay tespit edilebilme yönlerinden biri şu şekilde fiyat hareketleri içerisinde fitilleri görmeniz diyebiliriz. Devam edersek, peki ben likiditeyi nasıl kullanacağım ve likiditeyi kullanırken nelere dikkat edeceğim? Hatta ona geçmeden bir kez daha tekrarlarsak unutmayın ki likidite dediğimiz olay, yani fiyatın alınıp satılabilmesi olayı genelde böyle orderların alt alta dizilebilmesiyle ve orderların en çok nerelerde yer aldığına göre hareket kazandırmasına genelde daha hızlı hareket ettirilmesiyle beraber biz fiyatın değişimine, ivmelenmesine ve bununla hareket kazanmasına likidite alımı oldu, likidite satımı oldu, genel bir likidite girdi piyasaya demeye başlarız. Yani mesela likidite girdikten sonra piyasaya alınıp satılma olayları biraz daha çoğaldıktan sonra fiyat her yerde kendisine alıcı bulmaya başlamasıyla beraber fiyata, yani pariteye bir likidite girdi ve o likidite ile beraber parite artık hızlanmaya başladı diyebiliriz. Şimdi peki ben bu likiditeyi nasıl kullanacağım? Bakın, en basit örneklerinden birisi SFP, Swing Failure Pattern. Aslında Swing Failure Pattern dediğimiz olay biraz da likiditenin konseptlerinden, likidite ile çok bağlantılı konseptlerden biridir. Peki Swing Failure Pattern ne dersek çok kısaca mesela fiyat bu şekilde hareketler ederken kendisine sürekli higher low'lar bırakırken ve yükselişini devam ettirirken yeni bir high yapamamasına biz swing failure pattern deriz. Yani yeni bir dalga oluşturamaması da denebilir ya da yeni bir salınım Türkçesiyle oluşturamamasına biz swing failure pattern deriz. Başarısız swing hareket. Şimdi peki bu başarısız swing hareket ne oldu? Aslında başarısız olmasının sebebi kurumsal yatırımcılar, kurumsal oyuncular büyük orderlarını aynı aşağıdaki olduğu gibi bu bölgede alt alta dizmeye başladıklarında kendilerine ilk mesela orderları buradaysa altında biraz daha büyük, biraz daha geniş çaplı orderlar yer alıyorsa onun da altında muhtemelen çok daha büyük orderlar yer alıyordu. Aynı şekilde burada da ilk satış orderları burada yer alıyorsa ardından bir tık daha fazlası ve daha da fazlası olarak üstlere konulmuş şekilde bunları Kendilerine satıcı bulabilecek şekilde ayarlanmış ve swing fail etmesini, yani başarısız şekilde swing oluşturamaması da buradan kaynaklanıyor. Şimdi buna devam edersek, peki biz swing failure'ı nasıl kullanacağız? Yani başarısız swing hareketi nasıl kullanabiliriz? Burada biraz daha küçük zaman dilimlerine indiğimizde aslında konuyu biraz daha bölersek 4 farklı, 4 veya 5 farklı yere bakabiliriz. Bunlardan ilki çok kısaca, mesela şöyle text olarak yazalım buraya. Birincisine ilk yöntemlerden biri dediğimiz ilkine Swing Failure Pattern SFP yapıları denebilir. Bu yapılar genelde trend base yerlerde gözükür. Yani trend şekilde hareket etmeye başladığında. İkincisi, bunlar range'lerde gözükür ve range içerisindeki yapılar genelde deviyasyon olarak kalır ve bir mumla veya böyle fitille kalıp kalması gözünde oluyorken SFP'de range'de biraz daha birkaç mumla beraber olmaya başlar. Yani range yapılarında, hatta şöyle diyelim, deviyasyon, İngilizcesiyle yazmayacağım. Range yapıları, deviyasyon yapıları range içerisinde gözükür. Aslında çok basit şekilde, tabii ki ben bunları sadece bu şekilde kullanmıyorum ama çok basit şekilde eğer sınıflandırırsak trend alanlarda SFP yaparken range alanlarında da deviyasyon yapıyor diyebiliriz. Peki ben bunları nasıl kullanacağım? Şimdi SFP'ye gelirsek eğer, mesela bu kısma bir geri dönelim. Fiyat geldi ve burada bir önceki swing'inin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi ama o kapanışla beraber yukarısında kalmayı beceremedi. Peki ben burada biraz daha küçük zaman dilimlerine doğru inmeye başlarsam ne görürüm ya da ne görmeliyim? Son swing high'ının üstünde, hatta biraz daha böyle küçük zaman dilimine indiğinde burası bizim için bir range de ifade edebilir mi? Edebilir. Burayı belki bir equilibrium alırsak burayı da bir range low ve burayı da alt deviyasyonu, burayı da üst deviyasyonu olarak belirleyebiliriz. Şimdi konumuzu dağıtmadan swing failure'e devam edelim. Burada yeni bir swing oluşturamadı ve high'ın altında kaldı. Peki ben bu swing failure'ı burada nasıl kullanacağım? Biraz daha zaman dilimini küçülterek belki buradaki önemli yapılardan birinde, mesela şuradaki Breaker yapısı gibi bir yapıdan bir işlem alınabilir mi? Olabilir mi? Olabilir. Belki bunun üzerinde kaldıktan sonra şuradaki retest'te aşağıya doğru eğer bize öyle bir şanslanırsa verilebilir mi? Olabilir. Mesela bakalım bize böyle bir olanak sunacak mı? Veyahut da o bölgeye denk geldiği anda bakalım. Mesela bu şekilde kullanılabilir. Şimdi backtest'e çevirmeden biraz daha hızlı ilerleyelim. Konuyu biraz daha hızlı devam ettirelim ki sunuyor. Mesela buraya ilk değişinden sonra SFP yapısı, market yapısı, iç yapılarda bozuluyor. Yani ne demek bu? İç market dinamikleri. Benim genelde kullandığım mekanik market yapısı dediğim olayda kendi iç yapıları burada yeni high yaptıran bölgelerdeki son low'ların kırılımıyla beraber bana önemli bir bölgenin seçilimi ve mekanik market yapısı dediğim olayda bu market yapılarının kırılımı iç yapılarda, ardından da bu şekilde fiyatın aşağı inmesi. SFP'yi bu şekilde çok basit anlamda özetleyebilir ve kullanabileceğimizi ifade edebiliriz. Şimdi SFP yapısını anlattığımıza göre range yapısına dönmeye başlayalım. Range için burada güzel bir örnek aslında var. Biraz daha inmeye başladığında likiditesi alınmış. Yani bakın bu çok güzel bir şekilde kurumsal yatırımcıların piyasaya girişi ve kurumsal yatırımcıların burada orderlarını toplamasıyla beraber demin bahsettiğim gibi ilk ve en güçlü orderları burada yer alıyorken buradan bu şekilde bir bounce yaratıp biraz daha güçsüz, biraz daha güçsüz olacak şekilde üstlere doğru sıralanmış bir biçimde orderları toplanıyor ve bu orderlar burada kendisine ilk önce burada en güçlü alıcısını, ardından da buralarda yeni alıcılarını bulmaya başlıyor. Peki range konusundan bahsedecektik ve deviyasyondan konuşacaktık. Şimdi burayı eğer bir range olarak alırsak 4 aşağı doğru inelim. Hatta ve hatta şurayı da geri alalım ve buradan devam edelim. Şimdi burada kendimize bir range belirlersek, ben genelde range'lerimi bu şekillerde, yani bu şekilde elle belirlemeyi biraz daha uygun buluyorum. Yani equilibrium'umu, range high'ımı ve range low'umu bu şekilde belirleyip ardından da işlemlere biraz daha farklı şekilde dahil oluyorum. Ya tabii ki siz bunu böyle değil, Fibonacci ile de çekebilirsiniz ve daha simetrik bir şekilde bir range yakalama olanağınız olur. Şimdi yapımıza geri dönersek. Mesela oralara da değil, hatta şuraya bile odaklanabiliriz. Daha uzaklara gitmeden.
Mesela burada bir market yapısı ve ardından range dediğimiz, hatta 2 H'a kadar da indirelim. Burayı bir range low olarak belirlersem ve buranın üzerini bir range high, ardından da burasının bir, hatta şöyle yapalım. Burayı bir deviyasyon olarak belirlersem buranın da bir range high olduğunu söyleyebilirim. Güzel de bir equilibrium'um da var. Çalışmış mı? Çalışmış. Bu şekilde alabilirim bunu. Bir aşağıda inelim. Burası benim için bir deviyasyon olurken burası bir range low, burası bir equilibrium, burası da bir range high'ım diyebilirim. Ve şimdi likidite konusundaki deviyasyon kısmına gelelim. Genelde SFP'lerle anlatılan bu likidite konsepti, likidite konusu aslında birçok konseptle ele alınabiliyor. Ve ben aslında iki konsept, yani iki şekilde bunları sınıflandırıp kullanabiliyorum. Deviyasyonu da aslında bir likidite alımı olarak baz alabilirsiniz. Burada şunu, yani bu alanda peki ben bunu nasıl kullanacağım? Ve buraya ben neden likidite diyorum? Buraya likidite dememin sebebi aslında deminki bahsetmiş olduğum üst üste koyulan bu orderların alınmasıyla beraber aynı şekilde belki kurumsal, belki de normal bizim gibi retail yatırımcıların buralarda orderların doldurmasıyla beraber yapıların aşağıya doğru bozularak inmeye başlamasına aslında biz deviyasyon olarak görmemizle beraber bir likidite yapısı diyebiliriz. Yani burada alıcı satıcısı genişlemeye başlayan bu paritede tekrardan aşağıya doğru inişler başlıyor. Yani hem de buradaki market yapısı da bozulmuş halde. Şimdi deviyasyonumuz belli oldu. Peki ben bu deviyasyonu range içerisinde nasıl kullanacağım ve genelde nasıl kullanıyorum? Genelde range içerisinde bu deviyasyon yapıları bu şekilde range içerisine girdikten sonra market yapısının bozulmasıyla beraber iç yapılarında market yapısı bozulduktan sonra kendisine önemli bir yerden, yani range'in içine gelen, genelde range high bölgesinde oluşan bir yapıyla beraber retestini verip o retestle beraber aşağıya iniş gösterebiliyor ve biz de bunu bu şekillerde kullanabiliyoruz. Yani buralardan eğer bir short işlem almayı düşünürseniz, ki genelde bunun stopunun doğru olan versiyonu buralarda koymaktır ama siz agresif olarak burada trade almayı düşünüyorsanız, ki çok önermem, eğer buralardaki yapıları genel olarak trade edip trade etmeyi bilmiyorsanız bu şekilde safe stoplar kullanmanız daha doğru olacaktır. Eğer burada bu yapıları birkaç yüz defa kullandıysanız olabilir belki, neden olmasın. Bu şekilde kullanılabilir.
Şimdi likidite konumuzu iki konuya, iki parçaya ayırırsak ve bunların alt başlıkları da aslında var ama onlar biraz daha backtestle ve tecrübeyle sizin de çıkartabileceğiniz yapılar olarak söyleyebilirim. İki alt başlığa ayırıp kullanılabilir. Ben en azından bunları bu şekilde kullanabiliyorum ve size de bu şekilde kullanmanızı önerebilirim. Bu şekilde de bu işlemi de buradan kapatılabilir mi? Kapatılabilir gibi. Burada bu konumuzu aslında özetleyebiliriz. Belki bir sonraki videomuzda biraz daha bunların da kendi aralarındaki sınıflandırmalarına geri dönebiliriz. Nerede bizim daily'de yazdığımız yazı? O da gitti tabii, sildik demin. Yani ne demiştik? Siz not alırsınız durdurup videoyu. Birincisi trend base yapılarda SFP oluşumu ve SFP'nin trade'i. Genelde bunları en güzel harmanlanış biçimi SFP ardından market yapısının bozulması ve güzel bir yerden retest ile işleme giriş. Bakın şunu kesinlikle söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle tek bir yapıyla işleme dahil olmayın. Yani burada bir SFP oldu. Ben SFP olacak diye bir işlem almıyorum. Bakın burada bir deviyasyon olacak diye işlem almıyorum. Deviyasyon oluştuğunu ancak iç yapılarının kırılımı ile beraber oluşabilir ve aslında buradaki range low gittikten sonra burası bir deviyasyonmuş ben diyorum. Ona gelene kadar ben buranın aslında bir deviyasyon olma ihtimalinin yüksek olan bir yapı olarak varsayımında bulunuyorum ve ikinci harekette, ikinci dalgada buradaki alana bir retest'te ben işleme dahil olmaya çalışıyorum. Bakın burası gerçekten çok önemli. Tek bir yapıyla, tek bir konseptle işleme girilmez. Girilmesi kesinlikle yanlıştır. Sizi genelde stop eder. Bir kez etmese de ikinciye veya üçüncüye stopunuzu mutlaka stop etme ihtimali yüksektir. İkinci bir yapımız dediğimiz range yapısında deviyasyon, ardından giriş ve buralarda belki bir retest verecek yapı ve ardından range low. Bunun da trade'i bu şekildeydi. Videomu burada da noktalıyorum. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.